Tek bir soru soracağım.
Buyurun.
Nerede oldu bu olay?
Efendim anlamadım.
Bu olay nerede oldu?
Ne demek nerede oldu? Nerede olduğunun bir önemi yok ki.
Okulda değil galiba, değil mi?
Müdür bey nerede olduğunun ne önemi var bu çocuk?
Bu sizin şahsi meseleniz Hayat Hanım.
Müdür bey benim kardeşim.
Bu sizin şahsi meseleniz Hayat Hanım.
Müdür bey mevzu bahis benim kardeşim.
Bu sizin kişisel meseleniz. Anlaşıldı mı?
Bu çocuk okulda dolaş...
Konu kapanmıştır. Lütfen artık sınıfınıza döner misiniz? Öğrencileriniz sizi bekliyor.
Müdür bey bak ya
Sınıfınıza. Hatta yardımcı olayım size. Buyurun, çocuklar sizi bekliyor.
hata bende.
Çatlak mıdır nedir ya? Meslek hayatım boyunca şurada ilk kez kâr elde edilecek bir öğrenci düşürmüşüm. Üstelik iki arkadaşı daha gelecek bağışla. Niye almayayım ya? Ha?
Bu çocuk bu okulda olamaz. Bu çocuk bu okulda olmaz.
Bekliyorum ama yani atın. Yollamanız lazım acil. Tamamdır. Tamam. Tamam. Bekliyorum, tamamdır.
Koray, bir dakika konuşabilir miyiz seninle?
Öğretmenim olarak mı yoksa Gözde'nin ablası olarak mı?
Sen bu saatten sonra Gözde'nin hiçbir şeyi olmadığın için seninle Gözde'nin ablası olarak konuşmayacağım. Ama öğretmenin olarak sana söyleyeceğim birkaç bir şey var. Bak Koray, bu okul sana göre değil.
Beni tanıyamamışsınız Hayat Hoca. Tamam. Özel okullara alışayım ama ben okulu ayırmam. Ben daha çok okulun içindekilerle ilgiliyim.
Koray, bak bu okuldaki çocuklar senin bir günde harçlık diye harcadığın parayla ya da bu arabana aldığın benzinin parasıyla geçinen ailelerin çocukları. Onlar seni arasında barındırmaz, sen de barınamazsın. Ne Gözde'yle ne bu çocuklarla arkadaşlık edemezsin. Ne yapacaksın? Bütün seneyi arkadaşsız mı geçireceksin bu okulda?
Aslına bakarsanız hiç de öyle bir niyetim yok Hayat Hocam. Bugüne kadar neye ihtiyaç duyduysam hepsine sahip oldum. Eğer arkadaşa da ihtiyacım olursa onu da bulurum.
Her şey parayla diyorsun.
İşte tam da arkadaşlık üzerine sohbet ederken iki tane arkadaşım çıka geldi. Gördünüz mü?
Görüyorum. Sizin ne işiniz var burada?
Merhaba hocam.
Merhaba hocam. Merhaba çocuklar.
Biz de Hayat Hocam'la tam da arkadaşlık üzerine sohbet ediyorduk. Bir anda siz geldiniz. Hadi gelin. Sizi müdürün odasına götüreyim de şu kayıt işlemlerini halledelim ha. Ya hadi.
Kayıt mı?
Ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben?